Bir hastanın bedeninden yükselen görünmez bir tehdit acil servisi kısa sürede alt üst etti. on dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan dört, Kaliforniya. Gloria Ramirez son evre kanserle mücadele ederken acil servise alındı. Nefesi kesilmişti, kalbi durmak üzereydi ama asıl kabus şimdi başlıyordu. Doktorlar kadının vücudunda garip bir yağlı parlama ve sarımsak gibi bir koku hissetti. Kanından alınan örnekte ise küçük kristaller yüzüyordu. Saniyeler sonra odayı keskin bir amonyak kokusu sardı. Önce bir hemşire bayıldı, sonra bir doktor, sonra bir kişi daha. yirmi üç sağlık çalışanı nefes darlığı ve baş dönmesiyle yere yığıldı. Acil servis mühürlendi. Ama Gloria Ramirez kurtarılamadı. Yıllar süren araştırmalar iki teori üzerinde durdu. Toplu panik atak mı yoksa kadının kullandığı bir kremin vücudunda ölümcül bir gaza dönüşmesi mi? Dosya hala tam olarak aydınlatılamadı. Sence o gece olanlar kimyasal bir kaza mıydı yoksa zihinlerimizin bize oynadığı korkunç bir oyun mu? Teorini yorumlara yaz. Detaylı hali için kanalıma göz atabilirsin.